Alaattin Çakıcı'nın 11 yıl önceki basın açıklamalarını gündeme getirip spekülasyon yapılıyor. Çakıcı 11 yıl önceki bu açıklamalarında da Kılıçdaroğlu'nun devlet düşmanlığı yaptığı için de yazılı açıklama yapmıştı. 26 Mayıs 2011 tarihinde beyazgazete.com'da çıkan haber. Kılıçdaroğlu'na da mektup yazdı. Organize suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla Kocaeli'deki Kandıra F tipi cezaevinde hükümlü bulunan Alaattin Çakıcı, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na kendi el yazısıyla mektup yazdı. Ancak mektup hakaret ve tehdit içerdiği gerekçesiyle gönderilmedi. Alaattin Çakıcı'nın avukatı Mehmet Barış, müvekkilinin Kemal Kılıçdaroğlu'na yazdığı ancak Kandıra F tipi cezaevi yönetimi tarafından sakıncalı bulunarak muhatabına fakslanmasına izin vermediği mektubu basın organlarına iletti. Alaattin Çakıcı, Cezaevi Disiplin Kurulu tarafından 25 Mayıs 2011 tarihinde sakıncalı görülerek gönderilmeyen mektubunda Kılıçdaroğlu'nun seçim konuşmalarını basın ve medyadan esefle izlediğini belirterek halkımızın önünde ağza alınmayacak küfür türü sözler söylüyorsunuz, anasını avradını gibi. Milletin vekaletine soyunan kişi ve kişilerin bu tip sözlerine özen göstermesi gerekir. Son günlerde milletimizin bölünmez bütünlüğü konusunda tehlikeli sularda seyir halinde dolaşmaktasın. Bu ülke babanızın çiftliği mi toprak reformu gibi bol keseden özerklik vaat ediyorsunuz. Aklınızı başınıza alın. Brüksel'e yönetimi şikayet edip sömürge valiliğine aday olacak kadar küçük beyinli Kemal Efendi. Seçimlerde çizmeyi aşmadan demokratik seçim gezilerinde konuşmak gelişmiş demokrasinin gereğidir. Boyundan büyük laflar ediyor, ülkemizin sosyal dokusuna zarar veriyorsunuz. Bölgesel özerklikten bahsediyorsun. Lütfen aklını başına topla. Partinin kurmayları seni ikaz etmiyor mu? Yoksa onlar da gerçek CHP'lilik ruhunu unuttular mı? Bu yazdığımız fakstan rahatsız olup siz veyahut bir görevliniz çizmeyi aşan sözler sarf ederseniz adamın ağzına biber sürerler. Sözlerimi ya adam gibi anlayın ya da hakkımda şikayet dilekçesi vererek kamuya intikal ettiriniz. Bilgilerinize saygılarımla cümlesini kullanmıyorum. Bu erdemli söz hak edilenler için söylenir ifadelerine yer verdi. Kocaeli 2 Nolu F tipi Yüksek Güvenlikli Ceza İnfaz Kurumu'nun Disiplin Kurulu Başkanlığı'nın oluşturduğu 7 kişilik heyetin fakslanması istenen mektubun içeriğinde faksı göndermek istediği kişiye hakaret ve tehdit içerikli cümleler kullanıldığı kanaatine vardığı ve bu nedenle mektubun gönderilmediği belirtildi. 26 Mayıs 2011 tarihli cnnturk.com'da çıkan haber. Çakıcı'dan Kılıçdaroğlu'na tehdit. Kocaeli'deki Kandıra F tipi cezaevinde yatan organize suç örgütü elebaşı Alaattin Çakıcı, daha önce Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a yazdığı övgü dolu mektuptan sonra CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na da mektup yazdı. Ancak Çakıcı'nın bu mektubunun tehdit ve hakaret içerikli olduğu gerekçesiyle gönderilmesine izin verilmedi.
Alaattin Çakıcı'nın avukatı Mehmet Barış, müvekkilinin Kemal Kılıçdaroğlu'na yazdığı ancak Kandıra F tipi cezaevi yönetimi tarafından sakıncalı bulunarak muhatabına fakslanmasına izin vermediği mektubu basın organlarına iletti. Mektupta mitinglerdeki konuşmalarından dolayı Kılıçdaroğlu'na tehdit ve hakaret içeren ifadeler kullanan Alaattin Çakıcı ya söylediklerinin dikkate alınmasını ya da kendisi hakkında şikayette bulunulmasını istiyor. Kocaeli 2 Nolu F tipi Yüksek Güvenlikli Ceza İnfaz Kurumu'nun Disiplin Kurulu Başkanlığı'nın oluşturduğu 7 kişilik heyetin fakslanması istenen mektubun içeriğinde faksı göndermek istediği kişiye hakaret ve tehdit içerikli cümleler kullanıldığı kanaatine vardığı ve bu nedenle mektubun gönderilmediği belirtildi. 27 Mayıs 2011 tarihli Yenişafak.com'da çıkan haber. Çakıcı'dan Kemal Bey'e tehdit mektubu. Kocaeli'de Kandıra F tipi cezaevinde yatan organize suç örgütü elebaşı Alaattin Çakıcı, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na mektup yazdı. Ancak Çakıcı'nın bu mektubu tehdit ve hakaret içerikli olduğu iddiasıyla cezaevi yönetimi tarafından engellendiği öne sürüldü. İnternet sitelerinde yer alan haberlere göre Çakıcı'nın avukatı Mehmet Barış, müvekkilinin Kemal Kılıçdaroğlu'na yazdığı ancak Kandıra F tipi cezaevi yönetimi tarafından sakıncalı bulunarak muhatabına fakslanmasına izin vermediği mektubu basın organlarına iletti. Mektupta mitinglerdeki konuşmalarından dolayı Kılıçdaroğlu'na tehdit ve hakaret içeren ifadeler kullanan Alaattin Çakıcı ya söylediklerinin dikkate almasını ya da kendisi hakkında şikayette bulunulmasını istiyor. Kocaeli 2 Nolu F tipi Ceza İnfaz Kurumu'nun fakslanması istenen mektubun içeriğinde hakaret ve tehdit içerikli cümleler kullanıldığı kanaatine vardı ve bu nedenle mektubun gönderilmediği belirtildi.